Doğada vakit geçirmek ufak tefek yaralanmaları da beraber getirebiliyor sevgili dostlar. Fakat bu video içerisinde sizlere büyük yaralanmaları durdurmaktan, büyük kanamaları durdurmaktan ve bunun altı yolundan bahsedeceğim. Umarım doğada vakit geçirdiğinizde eğer başınıza bir şey gelecekse birkaç sıyrıktan öteye geçmez bu. Ola ki öteye geçti. Size ya da ekip arkadaşınıza nasıl müdahale etmeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Şu konuda uyarmak istiyorum. Eğer bir hayatta kalmacıysanız, hazırlıkçıysanız, preppersanız, zombi grubu lideriyseniz, artık ne olursanız olun sevgili dostlar, ilk yardımı bilmek ve bunun eğitimini almak zorundayız. Ben bunun eğitimini almak için bazı girişimlerde bulunacağım kendi çapımda. Fakat bu bireysel olarak sizin eğitimini almanız gerektiği bir konudur. Bunu da göz ardı etmenizi istemiyorum. Bir doktor değilim. Öncelikle bunun sorumluluğunu almak istemiyorum. Burada anlatacaklarım sadece tekniklerdir. Bunun eğitimini almadan kesinlikle uygulamayın sevgili dostlar. Ben sadece böyle bir videonun arşivimde bulunmasını istedim. Bu yüzden sevgili dostlar, bushcraftokulu.com ortaklığıyla yaptığım bu videoda hayatta kalma, kanamaları durdurmanın 6 yolu videosundan sizlere merhaba ve iyi seyirler. Bir kanamayla karşılaştığınızda en önemli adım sakinliğinizi korumaya devam etmeniz olacaktır. Sonrasında kazazedenin bilincinin yerinde olup olmadığını sorgulayın. Bilinçli kişiye basitçe ismiyle seslenerek cevap vermiyorsa omzundan hafifçe sarsarak değerlendirebilirsiniz. Nereden yaralandığını tespit edin. Yaralanan kişinin vücudunun hangi kısmının etkilendiğine ve kanamanın hızına bakın. İç ya da dış kanama olup olmadığını anlamaya çalışın. Dış kanamalarda yara yerinden vücut dışına kadar kan akışı olurken iç kanamalarda ise kafatası, göğüs ya da karın boşluğunun içine kanama olur. Dışarıdan bakılarak tanı konulması oldukça zordur. Ancak cilt üzerinde zamanla mor lekeler oluşması iç kanama açısından uyarıcı olabilir. Kesin tanı ancak bir sağlık profesyoneli tarafından konulabilir. Atar damar mı yoksa toplar damar mı etkilendiğini tespit edin. Atar damar etkilenmesi olan kanamalarda kan hızlı, bol miktarda ve açık kırmızı renkte izlenirken toplar damar etkilenmesi olan kanamalarda kan daha yavaş ve daha koyu renkte akar. Kanamalar neden önemlidir? Kazalar sebebiyle gelişen kanamalar ölümcül olabilir ve dakikalar içerisinde hayatınızı kaybetmenize sebep olabilirler. Ancak uygun kanama kontrol teknikleri uygulanırsa kan kaybını durdurabilmeniz ve hayat kurtarmanız mümkündür. Bu tekniklere geçmeden önce dolaşım sisteminde yer alan damar yapılarını anlamanız gerekmekte.
Dolaşım sisteminde temelde 3 tip damar bulunur. Travmayla bu yapılardan biri ya da birkaçı etkilenirse kanama oluşacaktır. Atar damarlar. Kalbin temiz kanı vücuda pompalamasında rol alırlar. Yaralanmalarında parlak kırmızı renkli ve bol miktarda kanama görülür. Kalp atışı ile paralel bir şekilde kanama hızı azalıp artabilir. Yaralanmaları çok tehlikelidir. Toplar damarlar. Kirli kanın kalbe dönüşünde rol almaktadırlar. Yaralanmalarında daha koyu renkli ve yavaş kanama görülür. Yaralanmaları atar damarlara göre daha az tehlikelidir ama ölümcül olabilirler. Kapiller. Atar damarlardan toplar damarlara kan geçişinde rol almaktadırlar. Kanamaları toplar damarlara göre daha açık renkliyken atar damarlara göre daha yavaştır. Genellikle yavaş kanarlar. Temel damar yapılarına bakıp sadece atar damar kanamalarının ölümcül olabileceğini düşünmeyin. Her türlü kanama ölüme sebebiyet verebilir. Özellikle de enfekte olurlarsa. Kanama nasıl durdurulur? Travmaya uğrayan hastayı oturtun ve durumu hakkında bilgi verin. Sakinliğini korumasını isteyin. Kan kaybı ani gelişmiş ise güçsüzlüğe ve baş dönmesine sebep olabilir. Bir kazazedeye yardım edeceğinizde kan veya diğer vücut sıvılarıyla temas etmek zorunda kalırsanız kendi güvenliğiniz için mümkünse eldiven giyin. Kanama hızlıysa hijyen önlemlerini bir kenara bırakarak direkt kanamayı durdurucu işlemlere geçin. Kan kaybı enfeksiyonlardan çok daha hızlı ölüme sebebiyet verebilir. Yara üzerine basınç uygulayın. Yaranın üzerine bastırılması kanamayı durdurmak için en etkili ve en güvenilir yol olup genellikle çoğu kanamayı durdurur. Basınç uygularken dikkat edilmesi gerekenler şunlardır. Mümkünse kendi güvenlik önlemlerinizi alın. Elinize tampon olarak kullanılmak üzere temiz bir bez alın. Yoksa ellerinizi kullanarak yaranın üstüne bastırın. Bu işlem sırasında steril bir bez, tercihen gazlı bez kullanılması esas olmakla birlikte bulunamadığı durumlarda temiz bir bez ya da ellerinizi kullanabilirsiniz. Çok ciddi vakalarda parmaklarınızı yaranın içine sokarak basınç uygulamanız gerekebilir. Uyguladığınız basınç yeterli gelmiyorsa tampon olarak kullandığınız bezin üzerine sargı yapın. Sargı bezini hazırlarken elinizle baskı yapmayı kesmek zorunda kalacağınız için dizinizle yaranın üzerine bastırmaya devam edebilirsiniz. Baskı uyguladığınız bez tamamen kırmızı renk aldıysa üzerine yeni bir bez yerleştirin. Yara yerini yükseltin. Eğer yaralanma yeri kol ya da bacak üzerinde ise kalp seviyesinin üzerinde tutmanız kanamanın şiddetinin azalmasında etkili olacaktır. Yara üzerine baskı uygulanması tekniğiyle beraber kullanılmalıdır.
Damarlara baskı uygulayın. Doğrudan basınç uygulamayla kanamayı durduramıyorsanız, yaralanma bölgesi kol ya da bacaktaysa yara yerinin daha yukarısında nabız alınabilen bir bölgeden baskı uygulayabilirsiniz. Baskı, atar damarın daha ileri kesimlere kan akımını ve basıncını azaltacaktır. Bu teknik tek başına kullanılmamalı. Yara yerine baskı uygulanmasına destek olarak kullanılmalıdır. Turnike uygulayın. Kurbanın kol ya da bacağı gibi bir uzvunda kanama geliştiği durumlarda en son kullanılabilecek tekniktir. Ticari turnike, eldeki imkanlarla yapılan turnike. Afganistan ve Irak'ta görev yapan askerlerin yaralanmaları üzerine yapılan bir çalışmaya göre korkulduğu kadar yan etkisi olmadığı gösterilse de gereksiz yere kullanılması etkilenen uzuvda ezilme gelişmesine veya uzvun kaybedilmesine sebep olabilir. Kalple yara yeri arasına yaranın mümkün olduğunca yukarısından varsa tıbbi turnike yoksa parakort veya benzeri bir ip kullanılarak kan akışını durduracak sıkılıkta sarmanız gerekmekte. Eğer bunu yeterli sıkılıkta yapmamışsanız bir turnike en az yara yeri kadar acı verecektir. Kol yaraları için koltuk altınızın hemen altına, bacak yaraları için kasın hemen altına yerleştirilir. Askeri tarz olarak da adlandırılır. Özellikle ateşli silah çekirdeklerinin blast etkisi sebebiyle yaralanma bölgesinin daha da üzerinde hasar yapmış olabilme ihtimaline karşı çok daha yukarıdan uygulanır. Şimdi biraz önemli notlar vermek istiyorum. Turnike asla boyna ve eklem yerlerine uygulanmamalıdır. Turnike uygulanmak zorunda kalınan kazazede en hızlı şekilde sağlık kuruluşuna nakledilmelidir. Turnike uygulanmasında saatin kayıt edilmesi oldukça önemlidir. Turnike üzerinde not almak için alan varsa üzerine, yoksa kazazedenin alnına T harfi yazıldıktan sonra uygulanma saati yazılmalıdır. 6 saat kesintisiz turnike uygulamalarının güvenilir olduğunu gösteren çalışmalar olsa da özellikle kazazedenin bilinci açık ve vital bulguları stabilse turnike her 15 dakikada bir 30-60 saniye süresince gevşetilmeli ve etkilenen uzvun kanlanması sağlanmalıdır. Aksi halde daha büyük bir olaya sebep olabilirsiniz. Yarayı temizleyin. Yaranız eğer toprak ya da başka etkenler tarafından kirlenmişse temizlemeniz gerekmektedir. Aksi takdirde enfeksiyon kapmanız kaçınılmazdır. Yaranın temizlenmesinde en kolay yol suyla yıkamaktır. Serumla temizlemek ya da batikon kullanmak en iyi yöntem olsa da ilk yardım çantanızda yoksa bunu uygulayamazsınız. Zorda kaldığınız durumlarda kaynatıp soğutulmuş su kullanabilirsiniz. Ancak temiz görünse bile asla akar durgun suları yarayı temizlemek için kullanmayın. Yani bir yeriniz yaralandığında kolunuzu derenin içerisine sokmayın. Doğada gelişen yaralanmalar tetanoz gelişimi açısından risklidir. Sağlık kuruluşuna ulaşınca tetanoz aşısı açısından değerlendirilmelidir. Ki zaten eğer yaptırmazsanız ve eğer tetanoz sporu vücudunuza girdiyse başınıza bu gelir. Evet, şu anda tetanozdan ölen insanların tasvirlerini görüyorsunuz. Sevgili dostlar, videonun başında da bahsettiğim gibi umarım eğitiminizi alırsınız ve hayatta kalma konularına 1-0 önde başlarsınız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın sevgili dostlarım. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir. Bu arada gereksiz bilgiler bölümüne geçiyorum. Yani burası gereksiz bilgiler, gereksiz sohbet, gereksiz muhabbet bölümü. Sevgili dostlar, yani bundan sonraki videoları böyle dışarıda çekmek istiyorum. En azından dışarıda sunum yapmak istiyorum çünkü evden çok sıkıldım. Ya siz de artık monoton bir şekilde video izlemekten sıkıldınız bence. Biraz sağa sola görmek istiyorsunuz. Bunu ben de istiyorum. Biraz daha enerjik ve biraz daha keyifli hissediyorum. Yani bundan sonraki videoları elimden geldiğince dışarıda çekmeye gayret edeceğim. Yani böyle doğaya çıkamasam da, ki zaten burası Egemen abilerin atölyesinin hemen yan tarafında bir boş arazi. Eğer doğaya çıkamasam da bizim evin yakınlarında bulunan ya da İzmir'de böyle güzel gördüğüm alanlara gidip biraz daha post apokaliptik mekanlara gidip video girişlerini, çıkışlarını ya da anlatımlarını tamamını orada yapmak istiyorum. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Sevgili dostlar, bu defa kesin olarak Proje Z'ye başlıyorum. Eğer bir zombi hazırlıkçıysanız ve yaşınız 18'den yukarıysa, ciddi şekilde bir hazırlığınız varsa bana ulaşın. Ben sizin videonuzu çekeyim. Videolu konferans yapalım. Ya da eğer Ege bölgesindeyseniz yanınıza ekipman ve ekiple beraber gelip sizi belgeselin içerisine sokabileyim sevgili dostlar. Her neyse. Telegram ve Discord'a gelmeyi ihmal etmeyin. Bu arada şunu da unutmayın. Bir Instagram hesabım var ve bunu ön plana çıkartmaya çalışıyorum. Beni oradan takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Çünkü oranın yükselmesi demek, platformların çoğunda aslında yükselmemiz gerekiyor ama oranın yükselmesi demek benim daha güzel hazırlık videoları çekmem demek. Çünkü orada ne kadar yükseğe çıkarsak attığımız videolar, storyler daha çok ön plana çıkar ve bizler de sizlerle birlikte sevgili dostlar büyüyoruz. Umarım birçok güzel konuyu beraber işleriz. Öyle değil mi? Hadi görüşürüz. Ya buraya kadar izlediyseniz zaten kemik kadrodasınız. O yüzden hepinize eyvallah sevgili dostlar. Kapat!